Fiyatlamaları grafik üzerinde Cenk Akyoldaş bize göstermeye devam edecek. Bugünkü beklediğimiz ve dikkat etmemiz gereken kritik seviyeler neler? Tüm bunları konuşuyor olacağız. Yalnız Foreks Haber Editörü Neslihan Köroğlu'na gidelim. Neslihan selamlar, hoş geldin.
Selamlar Pelin, iyi haftalar.
Çok teşekkür ediyorum. Bugünkü borsa açılış beklentisini alalım ve bu haftanın odağında hangi ekonomik takvim olacak, hangi veriler olacak senden almış olalım.
Evet, hemen aktaralım. Borsanın haftaya hafif alımlarla başlaması bekleniyor Pelin. Analistlerin endeksin açılış farklarına ilişkin medyan tahmininin artı 2.63 puan, ortalama tahminin ise artı 2.44 puan olduğunu gözlüyoruz. Foreks Haber Merkezi olarak düzenlediğimiz ve 31 aracı kurum analistinin katılım sağladığı ankette en yüksek beklenti artı 9.10, en düşük beklenti ise eksi 7.77 puan olarak gerçekleşti. Ankete katılım sağlayan 31 analistin 27'sinin pozitif, 4'ünün ise negatif açılış tahmininde bulunduğunu görüyoruz. Ekonomik takvime bakacak olursak Türkiye'de bu hafta enflasyon verisi, faiz kararı, Amerika'da ise istihdam verilerinin öne çıktığını gözlüyoruz. Bugün haftaya önemli bir veriyle başlıyoruz. Nisan ayına ilişkin tüketici ve yurt içi üretici fiyatları saat 10'da açıklanacak. Foreks Haber Merkezi olarak 17 ekonomist ile düzenlediğimiz ankete göre Nisan ayı TÜFE tahminleri aylık bazda %1.80, yıllık bazda ise %17.30 artış yönünde oluştu. Yıl sonu dolar TL anketi de düzenledik. Bu tahmin ise 9 seviyesinde oluştu. Bugün saat 11.30'da ise Ticaret Bakanı Muş Nisan ayı dış ticaret rakamlarını açıklayacak. Bunu da belirtmiş olalım. Yurt dışı tarafa bakacak olursak imalat sektörü satın alma yöneticileri endeksi verilerinin öne çıktığını görüyoruz. Gün boyu 25 ülkeden PMI verileri gelecek. Amerika'da inşaat harcamaları, ISM imalat sektörü PMI dataları da piyasalar tarafından takip edilecek. Bu arada bugün İngiltere, Japonya, Rusya ve Çin'in tatil nedeniyle kapalı olacağını da hatırlatalım. Yarın Merkez Bankası aylık fiyat gelişmeleri raporu gelecek ve bununla birlikte banka reel efektif döviz kuru verilerini de açıklayacak. Avustralya Merkez Bankası faiz kararını da göreceğiz yarın. Banka son 4 toplantısında olduğu gibi bu toplantıda da faizlerde bir değişiklik yapması beklenmiyor bankanın. Amerika'da ise yarın dış ticaret, New York ISM iş koşulları endeksi, fabrika siparişleri verilerini izleyeceğiz. Çin ve Japonya piyasaları yarın kapalı olmaya devam edecek. Çarşamba gününe bakacak olursak Merkez Bankası'nın beklenti anketinin sonuçlarını izleyeceğiz.
Bir önceki ankette yıl sonu enflasyon beklentisi %13.12, 12 ay sonrasına ilişkin beklenti ise %11.26 olarak açıklanmıştı. Bunu da hatırlatmış olalım. Amerika'da MBA Mortgage endeksleri, ADP özel sektör istihdamı, ISM hizmet sektörü PMI verileri öne çıkıyor. Global piyasalarda hizmet sektörü satın alma yöneticileri endeksi PMI'yi da takip edeceğiz. Euro bölgesinden de üretici fiyatları gelecek. Perşembe günü ise haftanın en önemli gündem maddesi olan Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Merkez Bankası Mart ayında faizi 200 baz puan artırdıktan sonra son toplantısında bir değişikliğe gitmemişti. Bu ayki toplantıda da faizin %19 seviyesinde sabit tutulması bekleniyor. Foreks Haber Merkezi olarak 23 ekonomistin katılımı ile düzenlediğimiz ankette haftalık repo için yıl sonu medyan tahmini ise %16 seviyesinde gerçekleştiğini gözlüyoruz. Yurt dışı tarafta ise Perşembe gününün en önemli gündemi İngiltere Merkez Bankası'ndan gelecek faiz kararı olacak. BOE en son 2020 yılı Mart ayında faiz oranını 15 baz puan indirmişti. Bankanın sonraki 9 toplantısında faiz değişikliğine gitmediğini de anımsatmış olalım. Perşembe gününe bakılacak olursa Almanya'dan fabrika siparişleri, Euro bölgesinden perakende satışlar, Amerika'dan ise tarım dışı verimlilik ve haftalık işsizlik başvuruları verilerinin olduğunu görüyoruz. Bu arada İngiltere'de de yerel seçimler, İskoçya'da ise parlamento seçimlerinin olduğunu anımsatalım. Haftanın son işlem gününde ise TÜİK finansal yatırım araçlarının reel getiri oranları ile dış ticaret endekslerini, hazine ise nakit gerçekleşmelerini açıklayacak. Asya tarafında Çin ticaret rakamları, Avrupa'da Almanya'dan gelecek sanayi üretimi, ticaret ve cari denge verileri gibi dataları izliyor olacağız. Amerika'da haftanın en önemli verisi olan istihdam verileri Cuma günü açıklanacak. Amerika'da Nisan ayında tarım dışı istihdamın 950 bin ila 970 bin aralığında bir artış kaydetmesi, işsizlik oranı ise %6'dan %5 seviyesine gerilemesi bekleniyor. Amerika'da ayrıca toptan stoklar ve tüketici kredilerini de izleyeceğiz. Cuma günü ECB Başkanı Lagarde da Türkiye saatiyle 13'te bir konuşma yapacak. Bu konu açıklamaları da takip ediyor olacağız. Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar Pelin. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum Neslihan, aktarmış olduğun bilgiler, değerlendirmeler için dileyelim.